Bugün ne yapacağız? Bugün benim savaşçılarımla en az canlı savaşçımdan başlayıp en çok canlı savaşçıma doğru oynayacağız. Mesela benim en az savaşçım bir tane arkadaşlar, bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ilk savaşçımız Tik. Tik'le nasıl kazanacağız? Nasıl ayrı mesele. Benim Tik'le dört kazanma serim niye var birader? Görev yaparken yapmışım. Görev Tik'le görev vardı. Onu yaparken. Nasıl kazanacağız oğlum biz Tik'le? Oğlum bu karakter çok zayıf birader. Bu karakter aşırı zayıf. Lan buna buff getirin lan buna kardeş. Lan lan her yerden sıkıştırıyorlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Tik'le ne arkadaşlar. Kendi savaşımıza geçelim o zaman. Bir tane arkadaşlar. Kedi savaşçımıza en baştan da Tik'le bir daha deneyelim. Deneyelim. Bir defa da deneyelim. İlk bence ilk bence ilk beşe gidene kadar deneyelim Tik'le. İlk dörde. Beş olmasın, beş çok. Oğlum bu karakter nasıl zayıf lan? Allah güçlendirme getirmiyor. Brawl Stars. Brawl Stars bu karaktere güncel güçlendirme getir. O Edgar'ı yendim lan. O Edgar çok zayıf oynuyormuş. Yoksa Tik'le yenme ihtimalim yoktu birader o Edgar'ı. Tik çok zayıf. Yani öyle zayıf bir karakter ki oğlum. Koltuğu da geberttim birader. İlk dörde yine giremedik arkadaşlar. Ya bızılsın lan bu Tik. Tik'le oynamayacağım birader. Hemen diğer savaşçımıza geç. Diğer savaşçımız üç bin üç yüz altmış canla Barley. Tik'in üç bin üç yüz canı vardı. Tik'in üç bin üç yüz altmış. Daha çok canlı. Oğlum haritaya ne karakterler gelmiş birader. Bir tane Ender karakteri bendim galiba. Ve hepsi süper Ender Emir. Ne bileyim. Şu an gel lan. Gel lan, kaçma lan, gel buraya. Seni pis edeceğim, gel buraya. Lan adamı nasıl yendim birader, adam yedi lan yıldız numaramı.
Lan birader gaz oldum ya. İlk üçe girdik, ilk üçe girdik. İlk üçe girdik Barley'le. O zaman Barley'e atlayalım. Barley'le ilk üçe girdik. üç bin beş yüz kupada. Belki sizlerle birlikte bir e, efsane seyredin. Evet arkadaşlar, şimdi karakterimiz Penny. beş bin, üç bin beş yüz yirmi sağlık. Tabii benim karakterim maksimum aralarından bakıyorum. Rastgele birini seçiyorum. Evet evet. Evet arkadaşlar, başladık. Haydi Penny ya. Penny'yle de hiç oynamıyorum birader. Penny'yle hiç oynamıyorum. Ama bunun bir avantajı var ki şöyle şöyle bunun hasarları çok ya. Fazla hasar. Onu yaklaştım gördüm. Gördüm. Çok yaklaştım. Taktiko, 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 taktikoları izle, taktikoları. Lan nasıl değdi anasını artık. Hadi deneyim. Bunu da deneyeceğim bir türlü. Bu kadar. Oğlum Penny'yle hiç oynamıyorum ki ben. Penny sıfır kupa alan birader bende. İki kupaya düşecek karakter. Düşmezdi öyle bir şey yok. Penny ile ben hiç oynamamışım arkadaşlar. Penny ben hiç oynamıyorum birader. Penny çok kötü karakter. Oğlum birader. Gelme lan Cordelius. Gelme lan. Gel lan. Gel lan şimdi gel. Aa gittiler bunlar gel gidiyorum ha. Genelde spawn olmaz değil mi? Yok birader tamam. Gel lan buraya Cordelius kardeş. Bak sana pis ettim. Oh! Cordelius'u yendim birader. Yeah! Arkadaşlar bakalım şöyle. Evet. Akıllı ol, akıllı ol Beri. Beri sakin ol. Oğlum lan lan sakin ol. Lan Beri. Ateş et, ateş et. Lan benim taretim bir işe yaramıyor. Benim taretim. Neyse yendim. Dokuz yüküm var biraz. Tareti doldurayım. Taret beni korusun birader. Neredesin birader? Çık lan ortaya kardeş. Ben ile birinci olacağım hiç aklıma gelmez birader.
Gel lan buraya. Kaçma lan. Gel buraya. Yeni tarihimiz hayırlı uğurlu olsun kardeş. Toksikliğimizi de yaptık. Enerjilerimizi alalım birader. Şimdi ikinci güçlü karakter. Evet arkadaşlar, bir geçtik. Tam dört oldu ama. Şey yok.
Let's go explore!
Altı, beş, dört, altı, altı. Ya birader yeter ya, bu bilmem oynamam ben. Oynamam lan. Oynamam lan ben bu biyle. Kostümü de bende var. Oynamıyorum. Evet arkadaşlar, Gus'a geçsin.
Sometimes you gotta fight.
Arkadan lan Frank yardım etmeyeceğim sana Frank. Senden multi bile kasabilirim birader.
Who's frightened now?
Gus'la ben iyi oynuyorum arkadaşlar. Ben Gus prosuyum birader.
This could get dangerous.
Ne Edgar, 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 hayır Edgar. Lan niye böyle bir aptallık yaptım be? İlk beşe girdik.
Is that Spike?
Video kapanışında bir tane efsane, efsane, efsane açsam. Daha değil. Video kapanışında. Şimdi ikinci karakterimizi geçelim diğer. Hı, kendi ismini yapacağız. Evet arkadaşlar, bir tane yeni koltuğa geçtik birader. Böyle astro koltuk kas vardı bende. İki, üç olmama çok kas vardı. Başlayalım.
Haydi. Ben yenerim lan Colt'ta.
Time for trouble.
Hadi Colt'la ben yenerim lan. Hadi Colt'la biraz çabalarsak yeneriz.
I smell suffering, and I like it.
Goodbye man. Yükünü çaldım. Yük çalındı birader. Görev başarılı. Vay vay vay.
I smell suffering, and I like it.
Lan yürü git. Ben kaçar birader. Vallahi ben kaçar. Salak. Zaten uzaktan vuruyor birader. Mortis yürü git Mortis. Mortis yürü git oradan Mortis. Benim sinirlerimi bozma. Adam yine gitti, bizi de götürdü birader yanında. Salak ya. Neyse arkadaşlar. Başka karaktere geçelim.
Brawn and beauty. Up in herself. Hashtag haters.
beş bin dört yüz canlı elimize geçtik arkadaşlar. Lan iyi misin? Bende çok güzel bir kostüm vardı. Ben niye onu kullanmıyorum birader? D J Elmas'ın bir şeydi. Neyse. Şöyle. Öyle de önemli değil.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Fark ettiniz mi? Masa gelen çok karakterin kostümü yok. Kostüm dedik galiba kostümlere baktık hep.
Gotta get rid of that smell.
Oy, ortadaki yüklerin hepsini aldık. Zenginiz zengin. Colt gel lan. Colt Jack'iymiş lan, ben Colt sandım.
And I ooh. Gotta get rid of that smell. And I ooh.
Para babasıyım, para babası. Para babasıyım, para babası. Lan kaçma, kaçma lan, gel buraya. Seni geberttim. on bir yük, on bir yük saklıyoruz. Ne kadar da mı saklıyoruz? Biraz da başka bir şey olması lazım. Sanki vardı da neyse.
Gotta get rid of that smell.
Sakin sakin. Video çekiyorum, video çekiyorum. Çok. Orada, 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 orada.
Hashtag winning.
Haydi arkadaşlar, bu Poco'yu yeneriz. Poco yürü git, yürü git lan. Geber lan sen orada. Toksikliğimizi de yaptık. Toksik oyuncu. Bir tane de efsane basalım arkadaşlar video sonu. Bir tane de buradan efsane basıyoruz. Basıyoruz arkadaşlar. Bismillah. Bu hiper şarj çıktı. Uçan patlama. Yani. Hiç beğenmedim ben. Bana sorsanız ben hiç beğenmedim. Her neyse. Güle güle arkadaşlar. Gene bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Kanala abone olmayı unutmayın. <laughs>